Arkadaşlar iyi günler. Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalında yine bir KPSS coğrafya denemesiyle bir aradayız. Biliyorsunuz 2022 KPSS sınavının iptal edilmesiyle birlikte önümüzdeki günlerde Eylül ayının içinde sınav yeniden gerçekleştirilecek. Bunun için hızla deneme sınavları üretmeye ve bunları sizin için çözmeye başladık. Dün bir ilk denememizi yapmıştık. Bugün ikinci denememize devam ediyoruz. Yine denemelerimizle ilgili söyleyecek çok fazla bir şey yok. İzleyip siz de göreceksiniz. Mesela ilk sorudan hemen başlayalım. Aşağıdaki Türkiye haritası üzerinde 5 farklı yer gösterilmiştir. Türkiye'de yaşanan genç volkanizma olayları düşünüldüğünde harita üzerinde gösterilen yerlerin hangisinde en son volkanik faaliyetin gerçekleştiği söylenir? Bolu Dağı, Spil Dağı, Nemrut Dağı, Karadağ, Hasan Dağı verilmiş. Bunlardan Spil Dağı arkadaşlar Ege bölgesinde volkanik bir dağ değil. Bu zaten doğrudan gidiyor. Geriye 4 seçenek kalıyor. Bolu Dağı eski bir 3. zamanın yine ortalarından itibaren gerçekleşen volkanizmayla oluşmuş bir sistem ve o sistemin bir parçası. Burada en son püsküren yanardağlardan özellikle Nemrut 1865'te ve Hasan Dağı olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? 2021 yılında 5 numarada gösterilen Hasan Dağı'nda büyük bir gaz ve buhar çıkışı gerçekleşmişti. Bu büyük gaz ve buhar çıkışı bilim dilinde, bilim camiasında ya da volkanoloji literatüründe fumerol çıkışı olarak adlandırılıyor. Bu fumeroller bir yanardağın aktif hale geçmeden önce gösterdiği en önemli belirtilerden biri yeraltı suyunun veya yer altındaki kapalı su haznelerinin içindeki suyun volkanik materyalin yeryüzüne doğru yükselmesiyle buharlaşması sonucunda büyük buhar çıkışları şeklinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu 5 numarada 2021 yılında gerçekleşen fumerol Türkiye'deki en son volkanik faaliyeti sembolize ediyor. Doğru cevabımız Edirne seçeneği. Mutlaka aklınızda bulunması gereken güncel bir konuydu arkadaşlar. Yine güzel bir soru. Ege kıyılarının en güney kesiminden kuzeye doğru hareket edecek bir kafile sırasıyla aşağıdaki dağların hangilerinin üzerinden geçerek kuzeye ulaşır? Biz bunu kuzeyden güneye doğru aslında biliyoruz ama bu soruda güneyden kuzeye doğru sormuş. Yani en kuzeyde Kaz Dağları, Madra Dağı, Yunt Dağları, Aydın Dağları, Boz Dağlar ve Menteşe Dağları diye bir kuzeyden güneye doğru sıralama var. O zaman biz en güneyde Menteşe Dağları olduğunu hatırlamalıyız Muğla'da. Menteşe Dağları'nın bir kuzeyinde yine bir Horst sistemi, Boz Dağlar, onun da üzerinde Aydın Dağları Ege Denizi'ne doğru böyle dikine uzanan sistemin birer parçaları. Aladağlar Akdeniz bölgesinde bir kıvrım dağı, Bolu Dağları Karadeniz bölgesinde Ankara'nın kuzeyinde bir kıvrım dağları ve volkanik dağlar sistemi. Samanlı Dağları Marmara bölgesinin Marmara kıyısında İzmit Körfezi güneyinde bir dağ sistemi. Bu da eski ve kıvrım dağlarıyla böyle biraz birinci zaman ikinci zaman arazilerinin karışık olduğu bir de bu da değil. Çimen Dağları, Çimen Kop Mescit Dağları Doğu Karadeniz bölümündeki başlıca dağlar. Dolayısıyla bizim burada Menteşe Dağları, Boz Dağları ve Aydın Dağları'nın Ege bölgesinde olduğunu bilmemiz bile bizim bu soruyu çözmemizde oldukça önemli bir ipucuydu. Burada şunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bazı yorumlar yapıyor. Diyorlar ki ya Doğu Hocam siyasete giriyor, şu oluyor, bu oluyor. Ya Allah'ınızı severseniz az mantıklı olun lütfen. Bu sene sorular çalındı, sorular bir daha yapılıyor, sınav bir daha yapılıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Lütfen ya. Adam sizin hayatınızla oynuyorlar, geleceğinizle oynuyorlar, ekmeğinizle oynuyorlar. Ona kızmıyorsunuz. Vay Doğu Hoca sen Melih Gökçek vurur mu diyor. Böyle bir şey var mı ya? Ayıptır ya. Kendi başkanları demedi mi Akil heyeti başkanı? Nedir o Bülent Arınç? Ankara'yı sattı savdı, mahvetti diye. Ben hem Melih Gökçek'e doğrudan bir şey demedim ki çok çirkin yani yaptığınız bu. Yok Doğu Hoca siyasete girme. Dinlemiyorsan git başkasını dinle kardeşim. Allah Allah. Benim ülkem soyulacak, benim çocuklarım aç kalacak, benim gençlerim işe giremeyecek. Ben hiçbir şey demeyeceğim. Ah ne güzel. Dinleme la o zaman. Bu durumun yaşanmasında olgularından hangileri daha fazla etkili olur? Türkiye'de karın yerde kalma süresi kıyıdan uzaklaşıldıkça artar. Ayrıca bu sürenin kuzeyde yer alan merkezlerde daha fazla olduğu görülmektedir. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de karın yerde kalma süresi en başta karasallığa bağlı olarak artar. Yani deniz etkisinden uzaklaşıldıkça karaların iç kesiminde hava sıcaklıkları düştüğü için, yani karasallık etkisi şiddetlendiği için don olayı, karın yerde kalma süresi, hava sıcaklıklarının sıfırın altına düşme süresi daha fazladır. İkincisi bu süre güneyden kuzeye gidildikçe uzuyormuş. Çünkü biz biliyoruz ki ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe karın yerde kalma süresi uzar, enlem etkisine bağlı olarak, dünyanın şekline bağlı olarak. Dolayısıyla 1 ve 2'dir burada cevap. Göreceli konum değil çünkü göreceli konum mutlak konum özelliklerini kapsamaz. Güneşlenme süresi arkadaşlar konuyla alakası yok ama güneşlenme süresi kuzeye gidildikçe uzuyor. Güneşlenme süresi uzamasına rağmen sıcaklık değerlerinin düşmesi dünyanın ısınmasında güneşlenme süresinin aslında çok da etkili bir faktör olmadığını gösteriyor. Bu bakımdan dördüncü öncül Konuyla alakası yok ama karasallık ve enlem etkisi karın yerde kalma süresini belirleyen, etkileyen en önemli faktörler. Şimdi yine güzel bir soru gelsin. Bazı özellikleri anlatılan akarsuyumuz aşağıdakilerden hangisidir? Doğu Karadeniz Dağları ile Mescit ve Yalnızçam Dağları arasında oluşturduğu dar ve derin vadide akıp doğuya doğru ilerleyerek ülkemizin en hızlı akan akarsuyu halinde Batum'dan denize dökülür diyor. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin en hızlı akan akarsuyunu bileceğiz. Kesinlikle Türkiye'nin en hızlı akarsuyu Çoruh Nehri. Çoruh Nehri nereden denize dökülür? Yurt dışından. Nereden? Gürcistan'dan. Batum'dan denize dökülür. Arkadaşlar şimdi bu özellikler bize sorunun cevabının denizde olduğunu kolayca gösteriyor. Diğer anlatılan şeylerse tabii kapı karıştırabilir ama onlar da basit bulunabilecek şeyler. Şimdi Datça hurması ve Zelkova adlı ağaç türleri özelliklerinden hangileri bakımından Türkiye için büyük önem taşır? Datça hurması ve Zelkova. Ben de çok severim Datça'yı, hiç gitmedim ama demek ki işte öğretmen olmasam mesela ya YouTuber olsam var ya ne biçim parayı kaldırırdım ha vallahi. Datça hurması ve Zelkova yüksek gelir getirileri ben hiç duymadım. Her yerde yetişebilmeleri mümkün değil. Zaten Datça'da yetişiyormuş. Nasıl her yerde yetişiyor? Orman yangınları ile tahrip olan yerlerde yetişmeleri yine bunun bir alakası yok arkadaşlar. Orman yangınlarının olduğu yerlerde Zelkova yetişiyor diye bir haber duydunuz mu hiç? Ama yalnızca ülkemizde görülen endemik türler olmaları kesinlikle doğru cevap. Gerçekten de Datça hurması ve Zelkova endemik, yani yalnızca Türkiye'de görülen bitki türleri olmaları bakımından oldukça önemli. Bu bakımdan bu iki bitkiyi aklımıza böyle tutarsak çok faydasını görebiliriz. Ülkemizde yaşanan orman yangınlarının dağılışı düşünüldüğünde harita üzerinde gösterilen yerlerden hangilerinde risk en fazladır? Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiş. Şimdi burada şunu düşüneceğiz. Risk niye fazla olur? Orman yangınının gerçekleşmesi için bir kere iki şey lazım. Kesinlikle bir orman, ikincisi de ormanı yok etme niyetiyle piknik yapan, şişe kırıklarını ortalığa atan, işte ormanı kesip 5 yıldızlı oteller, apart oteller yapma niyeti taşıyan bir adamlara ihtiyaç var. Demek ki bu iki faktörler Türkiye'de var. Nerede var arkadaşlar? Bir kere Türkiye'de yaz kuraklığının, yani yazın yeryüzünün kupkuru olduğu, kolayca ateş alabileceği kızılçam ağaçlarının gövdesindeki reçinenin dışa çıkıp benzin gibi parlayabileceği bir ortam. İşte 4 numara Muğla, Antalya, Teke Yarımadası ve Menteşe Yöresi'nin arasındaki 4 numara güzel bir yer verilmiş. Bodrum, Fethiye, Marmaris. Burada da yazlık turizm, da çok güzel turistik tesisler de yapılabilir değil mi? Buradan da şimdi söyleyeceğim, siyaset yapıyordu o hoca bize.
Otel yapılacak araziler oluştu. Arkadaşlar aynı şekilde yine 3 numarada Adana'nın kuzeyinde Osmaniye yakınlarında yine orman yakınları yangını oluşabilecek sahalar çok fazla. Çünkü buralarda çok belirgin yaz kuraklığı var. Yaz kuraklığından dolayı yeryüzü kuru olduğu için otlar hemen alev alabiliyor. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı 3-4 arkadaşlar. Peki Doğu Hocam niye 2 değil? Arkadaşlar çok kolay. 2 de orman yok. Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesi ormanın en bulunmadığı yer. Hani orman yangınının oluşabilmesi için en temel faktör ormanın ve yangını çıkartacak kişilerin bulunması diye. Bunların ikisi burada olmadığı için burada yok. Doğu Karadeniz'de de yangın zaten nemden dolayı gerçekleşmez. Cevabımız bunlardan dolayı Denizli seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Şimdi üstte açıklanan durum Türkiye haritası üzerinde numaralandırılmış olarak gösterilen yerlerin hangilerinde gösterilir? Denizden karaya doğru ilerleyen nem yüklü hava kütleleri yükseldikçe soğuyarak yoğunlaşır ve böylece taşıdığı nemi yağış olarak bırakır. Arkadaşlar Türkiye'nin batısında 4 yer verilmiş. Bunlardan ben şunu biliyorum. Karadeniz'de dağlarımız kıyıya paralel uzanıyordu. Bu paralel uzanmasının sonucunda Türkiye'nin kuzeybatısından gelen şöyle şöyle gelen nem yüklü hava kütleleri Karadeniz dağlarına çarpıp bol bol yağış bırakıyordu. Nereye? Karadeniz kıyı kuşağına, Karadeniz iklim kuşağına. Peki Doğu Hocam bu durumu 2 numarada görür müyüz? Göremeyiz. Çünkü Avrupa kıtasının üzerinden gelen kuru hava kütlesi nem yüklü değil. Buraya yağış bırakmaz. Soğuk, ayaz. Keşan'ın ne kadar soğuk olduğunu hepimiz duymuşuzdur. 2 değil. 4 numarada arkadaşlar yine dağlar kıyıya dik uzandığı için denizden gelen nemli hava iç kesimlere doğru ilerleyerek iç batı Anadolu'ya kadar gelebilir ve buralara yağış bırakabilir. Ama 1 numara Menteşe yöresi, Muğla çevresi, burada dar da olsa 150 kilometre uzunluğundaki dağ sıraları kıyıya paralel bir 3 sıra halinde dizi oluştururlar. Menteşe yöresi adında bu Fethiye, Marmaris, Bodrum'un gerisindeki saha Menteşe yöresi işte bu 1 ve 3 numara Türkiye'de deniz üzerinden gelen nemli hava kütlelerinin bol bol yağış bırakacağı bir saha haline aldı. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de nüfus yapısının gelişimi ele alındığında yıllarının hangilerinde nüfus artış hızı binde 10'un altına inmiştir? Yani diyor ki Türkiye tarihinde ne zamanlarda nüfus artış hızı binde 10'un altına inmiş, çok azalmış.
Şimdi arkadaşlar Türkiye'de nüfus artış hızının en fazla azaldığı dönemi biz 1945 diye anlattık yıllarca. Gerçekten de İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de yaşanan büyük salgın hastalıklar, açlık, yetersizlik ve özellikle Almanya ve dünyanın savaşa girmesiyle bulunamayan ilaçlar nedeniyle korkunç kitlesel ölümler ortaya çıkmıştı. Bu dönemde çok insan hayatını kaybetmişti. 1940-45 periyodu. Bu çok önemli. İkinci çok büyük kitlesel kayıp ve kitlesel kaybın dışında insanların doğum yapma isteklerinin azalması ve çocuk sahibi olma arzularının ortadan kalktığı dönem 2020 korona pandemisinin patladığı dönemdir. Dolayısıyla 1945 ve 2020 yıllarında Türkiye'de nüfus artış hızı inanılmaz düşmüş. Bunu mutlaka bileceksiniz. Türkiye'nin tarihinde nüfus artış hızının en düşük olduğu dönem 2020 binde 5'e inmiştir. Yine 1945'te binde 9'a kadar inmiştir arkadaşlar. Binde 9-8 o civardadır. Mutlaka bu iki tarihi bilin. Bilmenizi, öğrenmenizi aklınızda bulunması gerektiğini düşündüğüm için koyduğum kaliteli güzel bir soru. Tabii bu kaliteli kalitesi burada ben söylüyorum. Yani YouTuber olmadığım için, Milli Eğitim Bakanlığımızın bir öğretmeni olduğum için, bir personeli olduğum için ben eğitimciyim, YouTuber değilim. Dolayısıyla benim anlattıklarım sizin YouTuber'larınız kadar değerli değil. Bunun farkındayım. Yani abone sayılarından, reytingden çok belli. Bunun Doğu Ateş kanalını kimseyle paylaşmıyorsunuz. Kendinize saklıyorsunuz. Bu soruları kimsenin görmesini istemiyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Günümüzde aşağıdaki illerin hangisinde bu tür göçlerin gerçekleşmesi daha azdır? Göçler sürekliliğine göre daimi ve geçici olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Türkiye'de yaşanan nüfus hareketlerinin bir kısmı geçici göçler şeklinde gerçekleşmektedir. Ülkemizdeki geçici göçlerin en yaygın türü hayvancılığa bağlı olarak yapılan yaylacılık faaliyetleridir. Diyor ki aslında bu kadar öncül, bu kadar uzatmış soru yazan kimse artık. Artık gıcık oluyorum ben bu soruyu yazan. Çok kolay bir şey soruyor. Diyor ki Türkiye'de yaylacılık faaliyetleri aşağıda verilen illerden hangisinde yapılır? Hangisinde yapılmaz? Bu kadar basit. Sivas'ta yapılır. Bayburt'ta yapılır. Ordu'da yapılır. Trabzon'da yapılır. Ama Aydın'ın artık günümüzde yaylacılık faaliyeti, zaten geçmişte de yaylacılık faaliyetlerinin gerçekleştirilebileceği bir doğal ortam koşullarına sahip olduğu kesinlikle söylenemez. Dolayısıyla 10. Soruya geçeriz. Buna göre yukarıda verilen illerin hangisi çizgisel yerleşmelere örnektir? Yerleşmelerin yerleşim planına göre sınıflandırılmasında çizgisel, dairesel, kümesel gibi biçimlerin ön plana çıktığı görülür. Yerleşmeler bu şekilleri kuruldukları yerin yeryüzü şekillerinin özelliklerine göre kazanırlar. İstanbul, Ankara, Erzurum, Afyon, Konya.
Hangisi diyor çizgisel yerleşmeler örnektir? Ya Ankara dairesel, çünkü her yerden geliyor, Ankara kavşağında birleşiyor. Erzurum dairesel, kümesel bir şehir. Çünkü çevreden gelen yollar Erzurum'da birleşiyor. Afyon Türkiye'nin en önemli karayolu kavşaklarından bir tanesi. Yine kümesel bir merkez. Konya dairesel bir yerleşme. Çok ünlüdür, çok meşhurdur. Bir ovanın ortasından kenara doğru, değil mi? O Alaaddin Tepesi'nden çevreye doğru yayılmış dairesel bir yerleşmedir. Ama İstanbul arkadaşlar çizgisel yerleşmelere bir örnek olarak verilebilir. Gerçi artık çizgisel, yani Boğaz'ın iki sırasında çizgisel olma özelliğinden Marmara Denizi kıyısında Kadıköy'den işte Küçükçekmece'ye doğru uzanan bir şehir yapısından çıktı ama kabaca bir büyük çizgisel uzanışa sahip olduğu söylenebilir İstanbul. Dolayısıyla cevabımız Adana. Arkadaşlar bu alanlardan hangisi rüzgar enerjisi bakımından diğerlerinden daha dezavantajlı bir konuma sahiptir? Aşağıdaki Türkiye haritası üzerinde 5 farklı yer gösterilmiştir. Şimdi hangisi daha dezavantajlı? Bir kere rüzgar enerjisinin avantajlı olduğu yerleri, şartları neler? Rüzgar enerjisi deniz kenarında rahat üretilir. Çünkü sürtünme az, engel az, bariyer az. Arkadaşlar deniz kıyısı sürekli rüzgarlara, yani alizelere, batı rüzgarlarına, kutup rüzgarlarına açıktır. Bunları size ayrıntılı açık anlatmıyorum ama bunlar TYT konuları. Dolayısıyla çok bilmeniz gerekmiyor. Türkiye batı rüzgarları kuşağında, yani orta kuşakta olduğu için Türkiye mutlak konum bakımından batı rüzgarları kuşağında işte batı rüzgarları en fazla özellikle kıyı kesimlerde esiyor, kıyı kesimlerde etkiliyor. O zaman burada 2, 3 ve 5 numaralılar kıyıda avantajlı. Peki 2 ve 4 numaradan hangisi dezavantajlı? Ben size söyleyeyim. Pardon, 1 ve 4 numaradan 1 numara arkadaşlar Denizli Afyon çevresi Türkiye'de rüzgar enerjisinin en bol bol üretildiği yerlerden biri. Zaten bu tarafa giden turist olarak geçenler görür, buradaki dağların tepelerin üzerinde hep pervaneler var. Dolayısıyla burası rüzgar enerjisi bakımından avantajlı ama Güneydoğu Anadolu bölgesinin Harran, Suruç, Ceylanpınar, Altınbaşak ovalarının olduğu güney kesimleri Türkiye'de rüzgar enerjisi bakımından gayet dezavantajlı bir pozisyonda yer alır. Sorumuzun cevabı Denizli seçeneği. Buna göre ülkemizde arıcılığın yoğun olarak yapıldığı harita üzerindeki yerlerden hangisi 2020-2021 orman yangınları nedeniyle büyük zarar görmüştür? Türkiye'nin orta kuşakta yer alması, yükselti ve engebenin fazla olmasının yanı sıra binlerce yıldır insanlar tarafından iskan edilmesi, ülkenin her yerinde bal, bal mumu, polen, arı sütü üretmek gayesiyle arıcılığın yaygın olarak yapılmasına imkan sağlamıştır. Şimdi diyor ki en fazla Türkiye'deki orman yangınları etkilemiş. Ya arkadaşlar ben size çok basit bir şey söyleyeyim. Türkiye'de en fazla arıcılığın yapıldığı yer yıllarca, biz çocukluğumuzdan beri hep böyle öğrendik, Muğla'ydı. Türkiye'de en fazla çam balı işte bu Menteşe yöresinde üretiliyordu. Ama ne oldu? 2020-2021 orman yangınlarıyla burası komple yok edildi. Artık bunlar turistik işletme yapmak için mi yok edildi? Terörist faaliyetler yüzünden mi yok edildi? Kundaklandı mı bilmiyoruz ama bu ormanların yok edilmesiyle birlikte binlerce kovan da yandı, arılar öldü. Bu bölge inanılmaz zarar gördü. 4 ve 1 zaten bu orman yangınlarının yaşandığı bir yer değil. 3 ve 2 ormanların çok yoğun olarak bulunduğu sahalar değil. Dolayısıyla burada cevabımız Edirne seçeneği olmalı. Bir diğer soruda Türkiye'de aşağıdakilerden hangisi ekonomik olarak diğerlerine göre daha geniş yetişme alanına sahiptir? Çay, portakal, elma, incir, fındık. Arkadaşlar şimdi bu 13. soruda şunu asla unutmayacağız. Karasal iklim koşullarına en iyi uyum sağlamış, her yerde yetişebilen en önemli tarımsal ürün elma ve üzümdür. Çünkü bu iki tarımsal ürün de özellikle üzüm arkadaşlar eksi 20 dereceye kadar dayanabilir. Elma yine eksi 10-15 dereceye kadar soğuk hava koşullarında yaşamını sürdürebilir. Bu bakımdan bunlar çok daha geniş yetişme alanlarına sahiptir. Soruda da bize verilen C seçeneğini işaretleriz. Doğru bir cevap vermiş olmanın ve keyfiyle yaşarız. Siyaset yapmamış oluruz. Ülkeniz soyulur, anası ağlatılır. Sorular çalınır. Siz hiç ağzınızı açmamanız lazım. Hiç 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 kesinlikle. Aman aman ha. Bunlar olgularından hangileridir? Güneydoğu Anadolu Projesi 1990'lı yıllardan sonra büyük oranda uygulamaya girmiş. Böylece bölgede büyük değişimler yaşanmıştır. Köyden kente göç hız kazanmıştır. Tarımsal üretim miktarı artmıştır. Tarımsal ürün çeşitliliği artmıştır. Şimdi diyor ki GAP'ın uygulamaya girmesinden sonra hangisi oldu? Arkadaşlar bir kere tarımsal üretim miktarı ve tarımsal ürün çeşitliliği ciddi anlamda arttı. Ama köyden kente göç hız kazanmadı. Aksine köyden kente göç hız kaybetti arkadaşlar. Dolayısıyla bizim buradaki 14. sorumuza E cevabını verir. Bir diğer soruya geçeriz. İstanbul'da köprülerinden hangileri bulunur? Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, 15 Temmuz şehitler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu üç köprü de İstanbul ilimizde yer alır. Bunlar Avrupa ile Asya'yı birbirine karayolundan bağlayan köprülerdir. Zaten Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim biliyorsunuzdur. 15 Temmuz pardon Fatih Sultan Mehmet ve 15 Temmuz Şehitler Köprülerini biliyorsunuz. Yavuz Sultan Selim'de son yapılan 3. köprüye verilen isim. Dolayısıyla bu üçü de varmış. Türkiye'de iç turizm olgusunun hız kazanmasında Durumlarından hangilerinin etkisinin bulunduğu söylenemez? Havayolu hizmetlerinin gelişmesi, yeni arkeolojik alanların keşfedilmesi, eğitim seviyesinin artması. Arkadaşlar ya burada çok yine bu soruyu yazan ne yapmaya çalışıyor? Ben anlamak istiyorum ama Türkiye'de iç turizm, dış turizm değil. Havayolu hizmetleriyle alakası var mı iç turizmin? Bence yok. Çünkü Hakkari'den Edirne'ye uçakla gidip de orada işte Selimiye Camisi'nin ziyaret edildiğini ben duymadım. Öyle bir şey yok. Demek ki havayolu hizmetlerinin gelişmesi yok. Türkiye'de 81 ile havaalanı yapmak bu bakımdan pek mantıklı ve doğru değil. Çünkü Türkiye'de havayolu çok kullanılmıyor. Yeni arkeolojik alanların keşfedilmesinin iç turizme bir etkisi yok. Çünkü Türk halkı çok fazla arkeolojik alanları pek önemsemiyor. Mesela Göbekli Tepe inanılmaz bir yer. 13 bin yıl önce yapılmış insanoğlunun yaptığı ilk eserler ne olduğu hala net değil. Ama inanılmaz eserlerin bulunduğu bir yer. Dolayısıyla arkadaşlar bu çok yakın zamanda korkunç turist gelmesini sağlayacak ama şu anda iç turizmin bir etkisi yok. Eğitim seviyesinin artması kesinlikle etkili. Ama arkadaşlar 1 ve 2'nin bir etkisinin olduğunu söyleyemeyiz Türkiye'de iç turizmin gelişmesinde. Türkiye'de çevresinde sanayinin yoğunlaşması sonucunda nüfusun kalabalık olduğu, bu nedenle de kirliliğin fazla olduğu yerlere körfezlerinden hangisi örnek verilemez? İzmit, İzmir, İskenderun, Gemlik, Saros. Arkadaşlar bakın İzmit Körfezi Türkiye'nin en fazla sanayinin gelişmiş olduğu yer. İzmir Körfezi gene çevresinde sanayinin en yoğunlaştığı yer. İskenderun Türkiye'de sanayinin en fazla geliştiği bir yere göre. Çünkü Adana ve İskenderun burada, Hatay burada çok gelişmiş bir yer. Gemlik yine Marmara Denizi'nin güneyinde sanayinin oldukça gelişmiş olduğu bir saha. Ama Kuzey Ege'de Marmara Denizi'nin batısındaki derin deniz çukurluğunun üstündeki Saros Körfezi sanayinin gelişmiş olduğu, bu bakımdan da kirliliğin fazla olduğu bir yer değil. Değerli arkadaşlar, son sorumuzu da paylaşmadan önce lütfen kanalımızı duyuralım, tanıtalım, arkadaşlarımızla paylaşalım, sosyal medyalar, mecralarda dile getirelim. Reytingimizin artmasında katkıda bulunursanız beni çok sevindirirsiniz. Görüyorsunuz hala taşınamadım. Benim de bir hayatım var. Çok zor şartlarda elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum.
Kızımın sesi geliyor küçük. 3 yaşında bir kızım var. Gördüğünüz gibi bu şartlar altında çalışıyorum. Desteğinize ihtiyacım var. Arkadaşlar bu alanların hangisinde aktif olarak işletilen wolfram yatakları bulunur? Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar şimdi bu wolfram, tungsteni niye sordum? Şunun için sordum. Çünkü zaman zaman ÖSYM bu ne ödüğü bellisiz yeraltı kaynağı madeni soruyor. Wolfram tungsten özünde nedir? Lambaların, ampullerin içindeki tellerin bulunduğu o incecik telleri, yani elektriğe uzun süre dayanarak çevresine ısı ve ışık saçabilen metale tungsten diyoruz. Türkiye'de tungsten birkaç yerde var ama özellikle Uludağ'daki tungsten madenlerinden işletiliyor. Mutlaka aklınızda bulunsun. Diğerlerinde aktif olarak işletilen tungsten yatağının bulunduğu söylenemez. Destekleyeceğinizi biliyorum. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar diliyorum.